Merhabalar. Hareket Kontrol Tekniğine Giriş dersinin ikinci videosuna hoş geldiniz. Bu ders videosuna geçmeden önce bundan önceki ders videosunda neler işlemiştik onu bir gözden geçirelim. Geçen ders videosunda hareketi ikiye ayırmıştık. Lineer hareket ve döner hareket. Lineer ve döner hareket de kendi kısımlarında üçe ayrıldığını söylemiştik. Bu hareket yapılarında sürtünme katsayısı, yay katsayısı ve kütlenin elektrik veya elektronik mühendisliğinde dirence, bobine, kapasiteye denk geldiğini söylemiştik. Hareket kontrol sistemleri 5 bileşenden oluştuğunu ve hareket kontrol sistemlerinde vidalı milin en önemlisi olduğunu ve vida boşluğunu mümkün olabildiğince sıfıra yaklaştıran bir yapıya sahip olduğunu, şu kısma araba, şu kısma ise yatak demiştik. Bu yatakları kıstırmıştık. Ve daha sonra atalet, atalet momentini ve indirgenmiş atalet momentini tanımlamıştık. Formülünü çıkarmıştık. Şimdi bu ders videosunda ise kayış ve kasnak kısmından devam edeceğiz. Kayış ve kasnak endüstride en çok kullanılan aktarma elemanıdır. Kayış ve kasnak sisteminde moment yükseltilip hız düşürülmektedir. Kayış ve kasnak mekanizmaları güç ve enerji iletim mekanizmalarından biridir. Kayış ve kasnak mekanizmasında hareket, döndüren ve döndürülen kasnaklara sarılan ve oldukça esnek olan bir kayışın yardımıyla sağlanır. Hareketin iletilmesinde kayış ile kasnak arasındaki sürtünme önemli bir rol oynar. Bu mekanizmalar kolayca moment dönüşümü sağlayabildikleri gibi aralarındaki açıklığı büyük olan veya aynı ortamda olmayan kuvvet ve iş makineleri arasında irtibat sağlamak için de kullanılırlar. Şu fotoğrafta V kayış tipini görmektesiniz. V kayış tipinde kaçırma özelliği bulunmaktadır. Kaçırma özelliği şudur. Şu küçük kasnak 3 devir döndüğü zaman büyük kasnak 1 devir dönmektedir. Şimdi bu 3 devir döndüğü zaman 1500 devir döndürmeye çalıştığımız zaman küçük kasnağı, bu büyük kasnak ne olacak? 500 devir dönmek zorunda olacak. Ama ne yazık ki kaçırma özelliğinden dolayı bu 500 devir dönmeyecek. 499, 450, 400 devir şeklinde dönmeyecek. Şimdi kaçırma özelliğinin olmasının sebepleri ise sürtünme, gerginlikten, Esneme katsayısı, malzemenin ısısının artıp azalması, malzemenin cinsi. Bunlardan dolayı kaçırma özelliği oluşmaktadır. Şimdi kaçırma özelliğinin eksileri olduğu gibi artıları da vardır. Şimdi eksileri nedir? Konum kontrolünü yapamıyoruz. Ama artılar ise mekanik sigorta sağlıyor. Mekanik sigorta ise şudur. Yükün parçalanmamasını, motor bileğinin kırılmamasını veya birçok mekanik hatalarının engellenmesini sağlamaktadır. Şimdi tekrardan kayış ve kasnakların avantajlarını dönersek, basit olmaları nedeniyle diğer mekanizmalara göre oldukça ucuz bir konstrüksiyon oluşturur. Birbirlerinden uzakta bulunan iki mil arasında güç ve hareket iletilebilir. Kayış elastik bir malzemeden yapılmış olduğundan darbeleri karşılama ve sönümleme kabiliyeti büyüktür. Ani yük büyümelerini iletemez. Bu nedenle bir emniyet elemanı olarak çalışır. Dezavantajları ise kayış ile kasnak arasındaki kısmi kaymalardan dolayı tam ve sabit bir çevrim oranı sağlanamaz. Hareket iletimi için kayışın kasnak üzerine bastırılması gerekir. Yani bir basma kuvvetine ihtiyaç gösterir. Bu basma kuvvetinin etkisi altında miller ve yataklar dişli çark ve zincir mekanizmalarındakine göre daha büyük zorlamalara maruz kalırlar. Kayışta zamanla bir gevşeme meydana geldiğinden mekanizmanın bir gerdirme tertibatı ile donatılması gerekir. Kayış kasnak mekanizmaları kayışın kesitine göre düz ve V kayış mekanizmaları olmak üzere iki ana gruba ayrılabilir. Bunların yanı sıra dişli ve mafsaplı kayış tipleri de mevcuttur. Dişli kayışın hareket iletme tarzı şekle bağlı olduğundan böyle bir mekanizma çalışma bakımından zincir mekanizmasına benzer. Kayış mekanizması ile benzerliği sadece malzeme yönünedir. Ayrıca hassas cihaz tekniğinde yuvarlak kesitli kayışlarda kullanılmaktadır. Bu fotoğrafta dişli kayış örneğini görmektesiniz. Zincir mekanizmaları. Zincir mekanizmaları dişli çark ile kayış kasnak mekanizmalarının arasında ara bir mekanizma olarak kabul edilebilir. Dişli çarklarda olduğu gibi burada da hareket şekil bağlı ile doğrudan doğruya temas yoluyla iletilir. Zincir mekanizmasında kayış kasnak mekanizmaları ile benzerliği ise döndüren ve döndürülen çarkların arasında zincir denilen üçüncü bir eleman bulunmasıdır. Zincir mekanizmasında aynı yönlü hareket ederler bu sistemlerde. Yani zıt yönlü hareket etmezler. Avantajları ise oldukça uzak mesafelere güç ve hareket iletilebilmektedir. Hareket şekil bağı ile aktarıldığından istenilen çevrim oranı tam olarak sağlanır. Bir milden aynı anda birkaç mil hareket iletilebilir. Çeşitli ortamlarda iyi bir çalışma kabiliyeti gösterir.
Oldukça iyi bir verime de sahiptirler. Dezavantajları ise oldukça ağır ve pahalı bir konstrüksiyon oluşturmaktadır. İletilen hızın sabit olmaması, kütlesel kuvvet, darbe ve titreşimlerin oluşturarak sistemin gürültülü çalışmasına neden olur. Dikkatli bir montaj veya bakım, iyi bir yağlanma olmazsa eğer bunları önemli önemli yapmamız lazım. Çünkü eğer ki bu montaj ve bakım olmadığı zaman bu mekanizmalar ne yazık ki parçalanmakta ve sıkıntılara sebep olmaktadır. Zincir mekanizmalarının sınıflandırması esasen zincirlerin şekline bağlı. Şekil bakımından rulolu, manşonlu, burçlu, dişli, kademeli, rulolu, özel kademeli rulolu ve teşeli baklalı zincirler bulunmaktadır. Bakla ise şu kısım olmakta. Şu küçük kısımlara bakla diyoruz. Şöyle şuralar. Bunların hepsi birer bir bakladır. Şu küçüklerin hepsi. Bunun özel bir pensesi var. Onu oradan çıkartırız. Yeni bir şey ekleyebiliriz ya da çıkartabiliriz. Hareket iletiminde en çok kullanılan ise rulolu, manşonlu ve dişli zincirler kullanılmaktadır. Zincirlerin yapı şekilleri birbirine mafsallı olarak bağlanan ve çok rigid elemandan oluşan bir sistemdir. Zincirin çarkın üstüne sarılması için gereken esneklik mafsallar tarafından sağlanmaktadır. Hareket iletmek için genellikle rulolu, manşonlu, burçlu ve dişli menteşeli denilen dört tip zincir kullanılmaktadır. Dişli mekanizmalar. Hareket iletim elemanlarından olan dişliler bir milden diğer mile hareket ve güç iletirken devir sayısı ve momenti değiştirmede kullanılırlar. Üzerlerinde kendilerine özel girinti ve çıkıntıları olan çark biçimindeki makine elemanlardır. Bunlardan öncesi düz dişlilerden başlayalım. Düz dişliler silindir şeklinde ve dişleri eksenine paralel olan dişli çarklardır. Dıştan birbirini çeviren düz dişler için dönme yönleri birbirine terstir. Dişten dişli çarklar ise dönme yönleri aynıdır. Birbirini çeviren düz dişlilerin milleri birbirine paraleldir. Bu tip dişliler orta derece hız ve kuvvet iletilen yerlerde kullanılırlar. Küçük dişliye pinyon, büyük dişliye ise çark denir. Helis dişliler. Şekil olarak silindirik ve dişleri ise eksene göre dönük olan dişlerdir. Düz dişlilere göre dişleri birbirini kavraması daha fazladır. Helis dişli çarklar millerin 3 konumunda da kullanılabilirler. Bunlar birbirine paralel, birbirine dik ancak uzantıları kesişmeyen ve aralarında gelişigüzel bir açı olan miller olarak da tanımlanabilir.
Ve konik dişler. Uzantıları birbirini kesen miller içinde kullanılır. Dişlerin bulunduğu kısmı kesik koni şeklindedir. Diş doğrultusu düz veya eğik olabilir. Dişlerin doğrultusu eğik olan konik dişlere helis konik şekli denir. Konik dişli fotoğrafı görmektesiniz. Helis konik dişlerin büyüklerine ayna, küçüklerine ise maruti adı verilir. Sonsuz vida ve dişli çarklar. Sonsuz vida ve dişli çarklar eksenleri birbirine dik olan millerde kullanılır. İletim oranı 1/40 ya da 1/60 gibi düşük değerlerde olabilir. Şimdi bu sonsuz ve dişli çarklarda bu mil bu çarkı döndürebilmektedir. Yani bu milden eğer çevirirsek bu çark dönüyor. Ama çarkı döndürüp mili hareket ettirmeye çalışırsak bu olmamakta. Yani çark mili döndürememek. Sonsuz vida ve karşılıklı dişlisi genellikle vinç, asansör ve teras ve benzeri işlerde kullanılır. Kramiyer dişlisi. Dişli çark sistemiyle doğrusal hareket üretmek için kramiyer ve dişli çark kullanılır. Kramiyer dişli daire çapı sonsuz olan dişlerdir. Yani şu yatak kısmı sonsuzdur. <clears throat> Bu sebeple düz lama üzerine açılır. Karşılık dişlisi ise kramiyer ile aynı adıma sahip dişli çarktır. Kaplinler. Ama kaplinlere geçmeden önce kramiyer dişlisinin avantajlarından bahsetmek gerekirse. Kramiyer dişlilerin avantajlarında ise çok büyük moment olup sistemleri momentli olup ve hızlı çalışırlar. Dezavantajları ise dişli oranı yüksek olduğundan pahalı ve pahalı olan sistemlerdir. Kaplinler. Kaplinler iki sistemi birleştirmeye yarar. İki sistemden kastım motor ile yükü birleştirmeye çalışıyorlar. Kaplin bir güç kaynağından üretilen dönme hareketini ve dolayısıyla momenti bir başka sisteme aktaran elemanlardır. Bu görevi yapan bir kaplin aynı zamanda güç kaybına ve balanssızlık sebebiyle arızaya sebep olmamalı. Sistemde oluşabilecek titreşim ve vuruntuları mümkün olabildiğince motor eline iletmemeli. İşte bu titreşim ve vuruntuları olabildiğince iletmemesini sağlamak için, yani nasıl söyleyeyim, motor aşımının olmaması için kaplin plastikleri kullanılmaktadır. Kaplin arasında plastikler kullanılmaktadır.
Sistemde oluşabilecek titreşim ve vuruntuları olabildiğince motor birliğine iletmemeli. Bunu söylemiştik. Sistem sıkışma veya kırılma sebebiyle arızalandığında motoru korumak üzere kırılarak mekanik sigorta görevi yapmalı. Sistem normal çalıştığı sürece uzun yıllar bozulmadan, kırılmadan ve minimum bakım gerektirecek şekilde ölçülendirilmiş, tasarlanmış ve uygun malzemelerden imal edilmiş olmalı. Kaplinler eksenel açısal ve yatay kaçıklığın bulunduğu yerlerde kullanılırlar. Kaplinler kullanıldıkları yere A, B, E, H, I, M, yıldız, tırnaklı, pernolu, dişli tipli olarak imal edilirler. Bu ders videomuzda kaplinlere kadar anlatılmıştır. Daha sonraki kısım mekanik hesaplamalardan devam edilecektir. Sağlıcakla kalın, iyi günler.